O da yirmi altı yaşındaki Kader'i aramak için abisi ve eşi aramızda. Ee, Kaan abisi, Mustafa da eşi. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Ee, o da salı günü, yirmi Mayıs salı günü bir buçuk yaşındaki oğlu Tolga Ege ile birlikte Giresun Bulancak'tan kaybolmuş. Aslında kaybolmuş değil, kaçmış. Ee, on gündür haber alamıyor ailesi. Ee, üç yıl önce Mustafa ile severek evlenmişler. Ama anladığım kadarıyla maddi imkansızlıklar nedeniyle Mustafa'nın ailesiyle beraber yaşıyorlarmış.
Doğru.
Ee, Kader de bunu istemiyormuş. Ee, en son gene bir gitmiş. Sonra Mustafa razı etmiş anladığım kadarıyla, evi geri döndürmüş. Ama evi geri döndürdükten sonra bu sefer de kayınvaliden ve kayınpederinde bir tartışma yaşamışlar. An- ve yine anladığım kadarıyla tartışma o kadar büyümüş ki polis falan dahil olmuş tartışmaya. Sen evde miydin o sırada?
Evet. Yok, ben de oradaydım.
Sen de oradaydın. Yani senin de orada olduğun bir tartışmada nasıl polis gelebiliyor evde annen babanla tartışıyorlarsa, demek ki sen de tartışıyordun.
Evet. Bana tartıştım.
Kaderle.
Doğru.
Niye Kaderle tartışıyorsunuz?
Kader değil. Ee, şöyle diyeyim abla ben. Annemle falan tartıştılar. Emniyet falan geldi.
E, annenle tartışırken sen oradayken nasıl emniyet gelebilir yani?
Emni, emniyet çağırdı kız kardeşim.
Kız kardeşin çağırdı.
Evet.
O zaman sen Kaderle bir oldun, annene mi kızıyordun?
Yok, ben kızmıyordum. Annemle e, eşimin arasındaydı bu.
Yavrum annenle eşin varken sen de evde o kadının kocasısın ya. Karını tutarsın elinden dışarı çıkarırsın.
Evet.
Yani polis gelene kadar nasıl bir tartışma olabilir? Neler yaşandı ki bu kadın kaçtı?
Bu ayrı eve çıkmak istiyordu. Ee, bu bir ay önce daha gitmişti.
E tamam.
Ondan sonra ben ayrı eve çıkmadım. Aşı, çocuğun aşısı vardı. Çocuğun aşısını niye yapmadı diye tartışma çıktı o bir anda.
O gün.
Evet.
Kim dedi çocuğun aşısını yapın?
Annem dedi.
Hı, eşin ne dedi?
E şimdi niye götürmedin benden habersiz de ben annem dedi ben arayacağım seni dedi. Ulaşamadık.
E,
Öyle ya.
o, niye polis çağırdınız o zaman?
Annemle kız kardeşim üstüne falan yürüdüler.
Hı.
Annem dedi bu evde kalmayacaksın dedi. E nereye gidiyorsan git dedi. Ben uzaklaşma kararı aldım dedi. on gün sonra uzaklaşma kararı aldıktan sonra on şey bitti işte.
Bir dakika, annen, <clears throat> annen senin eşin hakkında uzaklaştırma kararı mı aldı?
Evet.
Verdiler mi uzaklaştırma kararını?
Verdiler, on gün verdiler.
E verdilerse zaten Kader'in o evde kalmaması lazım.
Ondan sonra imza atmaya gittik emniyete. Ondan sonra eşim buradaydı. Ben gelmeyeceğim sana dedi.
Hı.
Ben gittim o zaman daha bir anda kayboldu. Daha haber alamıyoruz bir hafta, on gün falan.
Ha, kız kardeşin de uzaklaştırma kararı olmasına rağmen Kader eve geldi diye mi polis aradı?
Yok öyle değil. Bunlar annemle falan tartıştı. Annem bir anda ağlamaya başladı. Ondan sonra poli, emniyet geldi. Emniyet bizi götürdü ifadeye.
Hı.
O if, uzaklaşma kararı aldı. Daha yaklaşmadılar on gün süreyle.
Hı.
İmza attılar. Eşimi şey yapmaya gittim, almaya gittim. Eşim bir anda kayboldu. Daha haber alamadık.
Emniyetten sonra mı kayboldu?
Emniyetten sonra kayboluyor.
Tamam, o, emni, o sırada mı uzaklaştırma kararı verildi Kader için?
Evet.
Ondan önce.
Ondan önce.
E ondan önce verildi de sen niye o zaman Kader'i tekrar aldın annenin yanına getirdin?
Annemin yanına gitmedim ben.
He.
Bunların boşanma davası vardı Müge Hanım. Ondan sonra şey yaptılar. Birleştiler, bir daha ayrıldılar.
Bir daha birleştik, bir daha ayrıldık.
Ya barışma aşamasındaydı.
Hayır ben şunu anlayamıyorum arkadaşlar. Niye konuşup anlatamıyorsunuz? Demek ki anlatamadığım bir şeyler var ki anlatamıyorsun olanı biteni. Ya bu kadın hakkında annen uzaklaştırma kararı mı aldı?
Evet.
Tamam bu kadını da sen annenin evine mi götürdün?
Evet.
E tamam uzaklaştırma kararı var kız kardeşin de.
Annem abisinin yanında kaldı. Uzakta, biz yukarı eve çıktık. İkimiz, üçümüz var, Tolga, Tolga'ya ben. Ondan sonra daha şey yapmadılar işte. Emniyete gittik. Pazartesi şeyimiz vardı salı günü.
Yani annen bu eşinizle aynı binada, aynı evde kalmayı istemedi.
Evet.
Hı.
Ailesi bayağı bir kalabalık ondan.
Sekiz kişiyiz.
E tamam annen de istemiyor yani. Öyle mi? Annen de mi istemiyor?
Neyi?
Kaderi.
Kader'i annem de istemiyor.
E tamam kader de anneni...
Kız kardeşim de istemiyor.
E kader de annenleri istemiyor.
Evet.
E tamam sen de o zaman ayrı ev açacaksın. Ne evlendin ayrı ev açamayacaksan?
Evet.
Evlenmek ne demek? Yani adı üzerinde ev.
Yuva kurmak.
Evlenmek. E, evin yoksa niye evleniyorsun siz çocuğum, ben anlamadım yani. Hani ev açamayacaksan, ev kuramayacaksan, aileni geçindiremeyeceksen niye bu kızların da kanına giriyorsunuz? Kızlar da evlenmeye meraklı. Hani
Bir de uzaklaştırma kararından sonra ne yapacak ki kız?
kayınvalide Safiye Hanım da telefonu attığımız demiş. E, evet yani.
Gitmekten başka ne çaresi var ki?
Safiye Hanım da diyormuş ki Kader beni eve kapattığı için polis çağırdım. Safiye Hanım günaydın.
Günaydın.
Hayatım ne oldu? Oğlun da anlatamıyor. Niye bu kız gitti?
Hoca, Müge abla, şöyle söyleyeyim. Zaten Kader'in bir psikolojik hastalığı var. Hap kullanıyor. Bu altıncı kaçması. Geliyor çocuğu bırakıyor, kaçıyor. Çocuğu getiriyor. Geliyor alıyor gidiyor. Geri geliyor. Bir ay duruyor. Kaçıyor. Sonra da boşanma davası açtılar. Mahkemeye gittik. Boşanmadı. Ben boşanmam dedi. Kararını siz mi vereceksiniz dedi. Şey yapacak. Biz de tamam da öyle yapma o zaman dedik. Geldi. Sonra ben ev, kaçtı, bir buçuk ay durdu yine bu altıncıyı kaçmaya çocuğu bana bıraktı. Çocuğu iki aydır ben baktım. Zaten ben bakıyordum doğudan. Zaten doktor da bana emanet etmişti. Ben baktım oradan gitti, o çocuğu bıraktı. Bir daha bir buçuk ay sonra geri geldi. Mahkemesi vardı, yine boşanmadı. Bu sefer geldiler zaten köyde kalıyordu. Ben ayrıldım buna da. Ben okul çocuğum var. Okul çocuğu okutuyorum. Ayırdı jandarma, durma onlardan, sen ayrı dur çocuğum bak dedi. Tamam dedim, çocuğumu baktım. Evim vardı, evi vermiyorlar. Ev evde durun dedim, çalışın dedim, vermediler. Beni eve geldiler, çağırdılar. Ben abimin yanında durdum. Çocuk okudum. Abim dedi, benim yanımda kal dedi, bacım dedi.
Tamam anladım da yani sonuçta ne oldu? Bu kız o gün niye gitti?
O gün karar imza işimiz vardı. Ben şöyle yap dedim. İmza, e, beni eve hapısladılar. E, Mustafa dedim kapıyı aç, ben evden gideyim. Sinir geç, kalp krizi geçireceğim. Zaten kalp krizi ablamın canı şeyinde geçirmiştim. Beni kapıya atın, ben abim yana gideyim dedim. Her ekmek istiyorlar, ekmek taşıyayım Bulancak'tan eve.
Kim seni kilitledi eve?
Evet, benim akşam eve çağırıyorlar, ekmek istiyorlar.
Kim kilitledi? Hayır hayır, kim kilitledi seni eve?
Evde evet, Mustafa ile ikisi kilitledi. O da baskı verdi. Mustafa kapıyı açma dedi.
Sen de mi?
Dursun evde.
Niye anneni kilitledi?
Ee, başına bir iş gelmesin diye kilitledim.
Kimin başına?
Annemin.
Kim başına iş getirecek?
Eşim.
Annem mi, Kader mi saldırıyor annenin üstüne?
Anneme, annemin üstüne yürüdü Kader. Kız kardeşimle birlikte.
Hmm. E sen şimdi Kader'i geri istiyor musun eve?
İstiyorum.
Ne yapacaksın? Hangi eve?
Çocuk, çocuğun peşindeyim şu an ben.
Sen de kız kardeşine.
Evet.
Tamam, seslenin o zaman. Seslen Mustafa Kader'e. Dinliyordur seni şimdi, dinleyecek.
Sesim gider midir?
Evet.
Kader neredeysen çık ortaya. Ee, on gündür haber alamıyorum senden. Bir yerine, bir yere sığınırsan yerini söyle bize ya da söyleme. O sana kalmış bir şey. Yani çocuk ne durumda, sen ne durumdasın hiçbir bilgimiz yok. Çık gel yani.
Olan çocukları oluyor.
Evet.
Yani ailesinin yanında değil ki, abi de aramızda. Kaan Bey, siz ne söylemek istersiniz?
Evet. Yani geri dönmeni istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Şu an galiba en çok siz çocuğu da merak ediyorsunuz değil mi?
Tabii.
Çocuk ne oldu? Kadercim bir şeyler yaşamışsın. Ben çok anlamadım, anlatamıyorlardı ama senin de mutlaka anlatacakların vardır. Sen niye kayınvalideni böyle kilitliyorsun, görümceni kilitliyorsun? Yani ne yaşadın ben onu anlamadım. E kızım bir de yani evlenirken aklınız nerede? Siz evlenirken ayrı evde miydiniz? A, evlenirken önce bir ayrı eve çıktınız mı?
Yok çıkmadık. Bu bizim yukarıda evimiz vardı Bulancak'ta.
Tamam da yavrum.
Orayı beğenmedi.
Güzel köyü.
He?
Güzel köyü.
Ha, köyde oturmak
Yok
Dağın tepesi.
istemiyor.
köy değil, Bulancak.
Ulan. E tamam niye orada oturmadı?
Bulancak. Beğenmedi.
Nesini beğenmedi?
İki odalı diye. Dört odalı evi istiyor.
Kadriye dedi ki ben bir artı birde yaşıyorum diyor şurada.
E Mustafa sen de senin imkanlarını kabul edecek birine gitseydin.
Ay çalışan kadına temizlemesi kolay hayatım. Dört odalı evi ne yapacaksın?
Ona, onunla evlenseydin. Senin imkanlarını kabul eden birine gideceksin baştan.
Ama kızlar da o zaman şey yapacaklar Şevki Hocam.
Yani.
Yani başta imkanını belirleyeceksin.
Evet.
Ben hep söylüyorum yani her şey olup bittikten sonra.
Ya uyuşmamış baştan e, demek ki istekler, arzular birbirini tutmuyor.
Birinin yapabileceği belli, öbürünün yaşamak istediği hayat bambaşka.
Kadercim e, bizi izliyorsan ya da Kader'in yanında bulunan kişiler bizi izliyorsa böyle kaçarak olmaz.
Yazık.
Bak çocuğu ben de merak ettim. Böyle yaparak doğru da davranmıyorsun. Yani çocuğunu da kaybedebileceğin bir sürece girmeni istemem. E, bu konuşulanlar da doğru bir şey değil. Bak abim burada, eşim burada. Ben de şimdi çocuğu merak ettim. Yani inşallah iyidir durumu. Ama tabii bir çocuğun iyi olabilmesi için önce annenin iyi olması lazım. Hem annenin hem ruh sağlığı iyi olacak, hem duygusal anlamda iyi olacak ki çocuğuna da e, güzel bakabilsin. Kadercim beni bir ara yardım edebileceğim ne varsa seve seve. E, ama böyle şimdi evden ayrılmak istiyorum dedi. Böyle evde kavga dövüş polisler gelsin. Hani bunlar da tabii çok normal şeyler değil.
Karakol da geldi işte.
Ha?
Karakola da gittik, jandarma karakoluna.
Vallahi ne bileyim hayatım ama böyle de olmaz ki yani.